Danke sehr.
Genau, Kasse ist nur unten.
Herkese yeni videodan selam canlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız çok iyiyim. Görüldüğü gibi işteyim. <laughs> İşe geldim. Hiçbir şey çekemedim. Çünkü çok çok işim vardı. Hatta bugün e, dışarıya çıktım. E, iki çocukla beraber diğer videoda söylemiştim. Ayaz'ın haşısı vardı. Haşı vurulmadı. E, onu şiben yaptık. Başka ay vurulacak. Yani üç dört ay sonra vurulacak. Şimdi gerekmiyormuş aşısı. Öyle dediler. Bu arada ben pauzamı yapayım. Hem size biraz muhabbet yapıp konuşalım. Kendime pizza aldım. Onu yiyeceğim şimdi. Ay canlar. Ondan sonra görüldüğü üzere ben işe gidiyorken hemen şey yaptım. E, Rossmann'a ve D M'e uğradım. Bizim çocuğumuz hep e, emziğini kaybediyor. Emziğini atıyor. Hele de dışarıya çıkıyorken. Artık ona şey Rossmann'a gittim, bulamadım. Yine şey aldım, böyle emzik aldım ona. Ondan sonra sütü bitti, tekrardan her hafta iki üç, yani iki üç demeyelim de bir iki, bir buçuk Packung gidiyor bizim çocuğa. Hı hı. Ondan sonra hmm, emzik aldım ama emzik takmak için böyle hmm, hani şeyler var ya, hani düşmesin yakasına takılıyor. Rossmann'da onu bulamadım. Buldum ama kız içindim. Ondan sonra D M'e hemen uğradım. İşe geldim. İşte de biraz beş dakika altı dakika geç geldim. Neyse, onun sıkıntı değil. Ondan sonra Ayaz oğlumuz yani durmuyor. Kimse de durmuyor. Babasında durmuyor, anneannesinde durmuyor, halasında durmuyor. Sadece beni istiyor. Sadece ama sadece beni istiyor. Annem geldi. Mesela Azra böyle değildi. Azra hep anneannesini istiyordu. Hep anneannesini, hani babasının anneannesini istiyordu. Ben olmasam bile duruyordu bebekken. Ama bu Ayaz durmuyor. Durmuyor. Beni istiyor. Ben gittim tam treni alacağım, bineceğim, işe geleceğim işte. Annem aradı, geri gel dedi, durmuyor dedi. Geri gittim, beş altı dakikada hemen böyle şurama omuzuma yatırdım, uyudu. Ben gittiğimi anlayınca tekrardan uyanmış. <laughs> yedi aylık şu anda. Ve anlıyor artık yani annesinin ben orada olmadığımı anlıyor. Neyse bir şekilde bunu da geçireceğiz. Öyle. Ee, şimdi eşimi aradım nasıl diye. İyiymiş yani, şimdi duruyormuş. Annem gitmiş, eşim de işten çıkmış gitmiş eve. Bir gün Azra bir huy edindi. Anneannesi veya dedesi bize gelince veya onlar dışarıda buluşunca yapmadığı hareketleri, olmadığı huyları çıkıyor ortaya. Ben de bunu neden e, düşünüyorum, neden yani? Anneannesi ve dedesi çok e, nazlı yaptı onu, çok yüz gösterdi. Yani bir çocuğa tamam e, güzel davranman gerekiyor tabii ki de, yani o çocuk anlamıyor. Ama anneannesi ve dedesi, yani benim annem ve babam e, daha çok e, böyle hani nazlı yaptılar. İşte hani bir ağlamakla bir ı yapmasıyla ha tamam canım al falan, anladın? Anladınız? Bu da hiç iyi bir şey değil. Yani annem babam çok nazlı büyüttü onu. Hı hı. Mesela şimdi bir annem gidiyorken ağlamaya başlamış. Gidiyor diye annem, babası. Ama Azra babasını gerçekten çok seviyor. Ben evde olunca direkt babaya gidiyor. Yani babasının hepsini istiyor. Babasıyla dışarı çıkıyor. Ama anneannesi gelince herkes unutuyor. Çünkü o yapacak onun istediğini biliyor. O yüzden onunla tekrardan bir drama yaşanmış. Azra ay <laughs> ağlamaya başlamış. Ya, bu ben annemlere kaç defa dedim. Anne dedim çok nazlı yapma, etme. Çünkü bana sorunu sonra patlayacak. Yani benim kafama kalacak. Öyle canlar. Bu arada diğer videom biraz baktım da hiç güzel olmamış. Oradan oraya atlamışım, güzel çekmemişim, alışverişimi bile tam göstermemişim, ne almışım. Sanki hmm, bu işten soğumadım. İş gibi de görmüyorum zaten.
Ben bir yola böyle isteyerek küçüklükten beri beni tanıyan, yani bu YouTube'u zaten on yaşımdan beri takip ediyorum. En on yaşımdan beri hep böyle YouTube'cu olmak istiyordum. Ama cesaretim hep vardı. Ama hep erteliyordum. Sonra oldu. Şimdi de hani bırakmak istemiyorum ama yani o kadar altı aydır yapıyorum. Ve e, çok fazla ilerleyemedik diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Hı. Bazen çok izleniyor, bazen izlenmiyor. İzlense bile beğeni yok. Yorum bırak, beğeni yok. Abonelik yok. Yani üzüyor beni. Çok üzüyorsunuz beni. Ya bir de hmm, böyle iki üç hafta geçsin, başka bir şey istemiyorum. iki üç hafta geçince böyle o kadar mutlu olacağım ki. Ay. Sabahlık da bir şey yemedim. Sabah kalktım. Hemen e, şeydeydim. Saat dokuz buçukta terminimiz vardı. sekiz, sekizlik bir kırk geçe çıktık biz. Aksi, aksine bir de e, şeyini Fizikat kartı nasıl oluyor? Hmm. Ayaz'ın e, sağlık kartı mı? Aynen, sağlık kartını babasında unutmuşuz. Sağlık kartı da e, sağlık kartını almak için hemen eşimin yanına uğradım, iş yerine. İş yerinden oraya geçtim. Eve geldim, iş yaptım, yemek yaptım. Yemekte de kuru fasulye yaptım. Annem geldi. Hemen çıktım, işe geldim. Benim bugünlük bu yani. Yok başka. Hmm. Neyse canım. Biraz muhabbet edelim dedik. beş dakika muhabbet yapmışız. Hmm, ya. Ben biraz dinleneyim. Yemeğimi de yiyeyim. Ondan sonra tekrardan işe. Bugün de bayağı bir iş var ya. Ay kızlar, canlar, ben şimdi eve geldim işten, hemen bir aldıklarımı size göstereyim. Rewe'den de birkaç bir şey aldım. Rossmann'dan da aldıklarımı hemen göstereyim size. Ee, Rewe'den şu Lindor'un çikolatasını aldım denemek için. Hem beyaz çikolata hem siyah kara çikolata. Koyu çikolata işte. Ondan sonra şu marzipanları çok seviyorum. Marzipan. Ee, Ayaz'ın sütünü zaten Rossmann'dan almıştım biliyorsunuz.
Ha bakın. Şunu e, Rexona'm bitmişti. Bunu aslında ben pembesini kullanıyordum ama bugün e, Instagram'da takip ettiğimi severek beğendiğim bir, bir tane e, sayfa var. Güzel şeyler paylaşıyor. Almanya'da yaşıyor, bisikletli anne. Bu rengi almış. E, ben aslında pembeyi kullanıyordum. Ben de turuncusunu deneyeyim dedim. E, onu da görmüşken e, pembeyi alacaktım. Sonra aklıma o geldi. Bunu aldım ben de. Bu rengini deneyeceğim. Bunu gerçekten herkese tavsiye ederim. Yani bu benim olmazsa olmazım yani. Bunsuz gerçekten ı-ı, yok. Olmaz. Diğer deodorantlar hiç hoşuma gitmiyor. Mesela eşim e, geçen hafta işte D M'e gitmiştik biliyorsunuz. Nivea'nınkini almış benim için ama ı-ı, beğenmedim onu. Yine şuna döne döndüm. Yine şunu aldım. Onu. Ondan sonra yine şu Lindor'un çikolatalarından nougatlı fatura. Ondan sonra <laughs> bunu denemek istedim. Yine şu Lindt, Lindt'in çilisi. Bu çikolata acı çikolataymış, deneyelim. Eşime denettireceğim ilk yarın. <laughs> Ondan sonra daha bir tane çıkacak aynısı. Yine Lindt'in çikolatası nougatla. Birisini anneme veririm, birisini bize bırakırım. Ee, çikolata almışım bugün sadece oradan, yani başka bir şey almadım. Evet, Ayaz'ın e, emziğini takabilmek için bir tane kolye. Şöyle mavili. Ondan sonra kız şey fatura gibi bir şey, ödenmiş şeyim. Bir tane de böyle arabalı e, traktör mü kız bu ne? Çekici mi? Bir tane emzik aldım. Bunlar yedekte kalsın diye aldım. Ee, çok kaybediyoruz ya. Azra da öyleydi ama Ayaz çok başka kaybediyor. İki tane süt aldım. Bir tane de e, ne o? Enerji aldım. Enerjiler bunları aldım ben. Lindt'in şu çikolatasını denedim. Hmm. Harika. Şimdi. Çok güzel. Ojelerimi de çıkarayım kız, bu ne böyle. Hmm. Canlar, ben kapatıyorum artık bu videoyu. Böyle bir günlük vlog oldu. Umarım sohbetimi de beğenmişsinizdir. Bu vlogu da beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık diğer vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>